Videoda size mucize ilaç olarak bilinen aspirin öyküsünü anlatacağım. Aspirin, daha doğrusu keşfediliş öyküsü. Aspirin aslında çok yakınımızdaki beyaz söğüt ağacının yapraklarının ekstresinden elde edilen bir ana maddeye sahiptir. Aspirin yılda yaklaşık 10 milyar tablet kullanımı ve dünyada yaklaşık 500 milyon dolarlık piyasası ile Bayer ilaç şirketi ile özdeşleşmiş bir markadır. Aspirin günümüzde değişik alanlarda etkileri keşfedilmeye devam edilen şaşırtıcı bir ilaç olmaya devam etmektedir. Aspirinin keşfi de ilginç kahramanları ve onlar kadar da ilginç bir öykü barındırmaktadır. Temel olarak günümüzde ağrı kesici, iltihabi reaksiyonları ve pıhtılaşmayı önleyici ve son yayınlarda kalın bağırsak kanserinin tedavisine faydası saptanmıştır. Ağrı kesici olarak kullanım alanı yeni ilaçlar tarafından daraltılsa da kalp damar hastalıklarında popülaritesine yeniden kavuşmuştur. Aspirin, siklooksijenaz enzimini etkileyerek iltihabi reaksiyonlarda yer alan prostaglandin ve tromboksan sentezini etkileyerek iltihap karşıtı etki yapmaktadır. Bu mekanizması ağrı kesici özelliği için de geçerlidir. Aspirin kanda bulunan trombosit adı verilen pıhtılaşma hücrelerinin bir araya gelerek pıhtı oluşturmasını sağlayan tromboksan maddesinin sentezini de geri dönüşümsüz bloke etmektedir. Kalp damar hastalıklarında özellikle koroner arter hastalığı yani kalp krizine ve felce neden olan beyin damar hastalıklarında ise önleyici özelliği bulunmaktadır. 50 yaş ve üzerindeki hasta grubunda ya da risk faktörleri bulunan, şekeri, tansiyonu, kolesterolü olan, obezitesi olan, fiziksel aktivitesi az olan kişilerde günlük 75 ila 100 mg'lık ki Türkiye'de biz buna bebek aspirin diyoruz, kullanılmasının kalp krizini azalttığı bilinmektedir. Kalp krizi geçiren bir hastaya aspirin çiğnetildiği zaman kalp krizi hasarının ve ölüm oranının %25 oranında azaltıldığı bulunmuştur. Mide bağırsak tümörü teşhisi konulan hastalarda aspirin kullananlarda tedavi sonuçları kullanılmayanlara göre 2 kat daha bulunmuştur. Amerikan Hastalıkları Önleme Dairesi de kalp damar hastalıklarının yanında kanserden korunma için de aspirin önermektedir. Aspirin beyaz söğüt ağacı yapraklarının ekstresinden elde ediliyordu. Hipokrat döneminden beri kullanıldığı bilinmekte. Aspirin ana maddesi salisilik asittir. Eski Yunanca'da salix alba beyaz söğüt ağacı anlamına gelir. Ekstresine de salisin adı verilmektedir. Eski Mısır'da ve Sümerler'de de bu yönde kullanıldığına dair bulgular bulunmaktadır. Batı dünyasına girişi ise biraz geç olmuştur. 1763 yılında Edward Stone isimli bir rahip tarafından Avrupa'ya sokulmuştur. 19. yüzyılın sonlarında ağrı ve ateşli hastalıkların tedavisi güçlükle yapılabiliyordu. Özellikle ağrı büyük bir sorundu. Bu dönemde kokain, alkol ve morfin de dahil olduğu geniş bir grup pazarlanıyordu. Aspirinin öncü maddesi salisilik asit ise Johann Andreas Buchner tarafından 1828'de sentezlenmiştir. Peki ne oldu o zaman? Şu oldu. Sodyum salisilik asit olarak sentezlendiğinden dolayı tadı son derece kötüydü ve yan etkileri nedeniyle pek tutulmamıştı. Çok daha önemlisi ise salisilik asitin kalp için çok zararlı olduğu düşünülüyordu. O yüzden de büyük bir direnç vardı. Bu direncin kaynaklarından bir tanesi de Bayer İlaç Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Dresser tarafından kullanılmıştır. Salisilik asit üzerinde yapılmak istenen çalışmalara kalbe zararlı olduğu için Dressler şiddetle karşı çıkmıştır. Alman kimyacı Felix Hoffmann ise 1897'de ağır romatizma hastası olan babası için sentezlediği asetil salisilik asiti kullanmış ve başarılı olmuştur. ASA yani asetil salisilik asitin kısaltması da günümüz tıbbi literatüründe aspirin için kullanılmaktadır. Felix Hoffmann'la ilgili ilginç bir konu da asetil salisilik asidi sentezledikten 11 gün sonra diasetil morfini yani eroini bulmuştur. Eroin morfin bağımlılığının tedavisinde kullanılmış fakat sonrasında daha şiddetli bağımlılığa neden olduğu için terk edilmiştir. Felix Hoffmann'ın aspirinin bulunmasında ismi ilk geçen bilim adamı olmasına karşın Hoffmann bu iş için görevlendirilen ve yönlendiren kişinin Yahudi kimyacı Arthur Eichengrün olduğu bilinmektedir. Eichengrün asetil salisilik asiti önce kendi üzerinde denemiştir. Kalbe zararlı olabileceği uyarılarına karşın günümüzde kullanılan dozun 10 kat dozunda yani 5 gram günde kullanmış ve özellikle 2 hafta kullanmış ve yan etkilerini test etmiştir. Daha sonra Eichengrün ilacı doktor arkadaşlarına göndermiş ve sonuçlarını istemiştir. Hastalardan başarılı sonuçlar gelince kalbe zararlı olduğu için karşı çıkan Profesör Dressler artık muhalefet etmekten vazgeçmiş ve salisilik asidi destekleyen bir yazı kaleme almıştır. Hoffmann ve Eichengrün'den de hiç bahsetmeyerek tabii ki. Dressler böylece Bayer'de ön plana çıkmış ve bolca para kazanmıştır. İşin ilginç yanı Alman Patent Ofisi'nde ASA patenti Bonhoeffer adlı kimyacıya ait olarak tasdiklenmiştir. Daha sonra aspirin bulunduktan sonra Bayer patent ofisine başvurmuş ama başvurusu reddedilmiştir. Amerika'da ise patent ofisinde aspirin için Felix Hoffmann'ın kaydı bulunmaktadır. Bayer firması ilacı ürettikten sonra çalışanlarından bir isim istemiş ve sonuçta aspirin markasına karar kılınmıştır. Aspirin piyasaya çıkarken büyük bir reklam kampanyası yapılmış ve 50 bin doktora mektup yazılmıştır. Ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak dünyada büyük satış rakamlarına ulaşmıştır. Artık aspirin ve Bayer yan yana anılmakta ve Bayer şirketinin amiral gemisi haline aspirin gelmiştir. Aspirinin isim patent hakkı ise Amerika'da 1917 yılında sona erdiği için 1917 tarihinden sonra değişik firmalarda aspirin ismini kullanmıştır. Burada gördüğünüz sağdaki Fransa'da yapılan bir aspirin reklamı, soldaki ise Amerika'da yapılan bir aspirin reklamı. Dikkatinizi çekerim, burada aspirin yanında da heroin de bulunuyor. Heroin Almanca'da heroiş, kahramanca kelimesinden gelmektedir. Arthur Eichengrün ise Bayer'den ayrıldıktan sonra kendi şirketini kurmuş ve 40 kadar patent almıştır. Özellikle selüloz ve ısıya dayanıklı malzemeler üretmiş ve bu işten zengin olmuştur. Fakat Nazilerin iktidara gelmesiyle beraber Eichengrün için kötü günler başlamıştır. Yahudi olduğundan dolayı mallarına el koyulmuştur. Hatta tutuklanmak üzereyken son anda eşinin Alman olmasından dolayı kurtulmuştur. Daha sonra tutuklanacağından korkan Bayer firmasından yardım isteyen Eichengrün, firma yetkililerinin Nazi yetkililerine mektup yazması sonucunda tutuklanmaktan kurtulmuştur. Fakat 1944 yılında savaşın sonuna doğru Eichengrün, aspirinin bulunmasında kendisinde payı olduğunu iddia etmiş ama Yahudi olduğundan dolayı bu katkının görülmediğini ileri süren bir mektup yazması üzerine tutuklanmış ve Terezin kampına gönderilmiştir. Yalnız kampta kalmasını engelleyen Bayer firması yetkilileri onun şehirde bir evde oda hapsinde tutulmasını sağlamışlardır. Eichengrün kamptan sağ kurtulmuş ama iddialarına devam etmiş ve herhangi bir cevap alamamıştır. 1948'de ise hayatını kaybetmiştir. Bayer firması ise halen Felix Hoffmann'ı aspirini bulan kişi olarak tanımaya devam etmiştir. 2000 yılında ise Walter Sinnott British Journal'da yayınladığı makalesinde laboratuvar notlarına dayanarak Eichengrün'ün haklı olabileceğini yazmıştır. Aspirin popülaritesini 1918'de başlayan İspanyol gribinde elde etmiştir. Günümüzde ise İspanyol gribi sırasında görülen yüksek orandaki ölümlerin aslında aspirinin yüksek dozda kullanılmasına bağlı olduğunu düşünülmektedir. Aspirin çok sık kullanılmaya başlanmasına karşın etki mekanizması 1971 yılına kadar anlaşılamamıştır. 1971 yılında John Vane aspirin etki mekanizmasını bulmuş ve Nobel ödülü kazanmıştır. İbuprofen ve parasetamolun bulunmasından sonra ağrı kesiciler arasında geriye düşmüştür. Ama daha sonra kalp damar hastalıklarında kalp krizi ve felç için önleyici olarak kullanılması aspirine popülaritesini yeniden kazandırmıştır. Aspirin günümüzde 75 ila 81 mg'lık dozlarda kullanılmaktadır. Yüksek dozlarının çok fazla etkisi olmadığı düşünülmektedir. Aspirinin en önemli yan etkisi ise mide bağırsak sisteminde kanama yapmasıdır. Bağırsakta çözülme sırasında korumalı tabletler üretilmişse de kanama riskinin azalmadığı görülmüştür. En çok korkulan komplikasyon ise beyin iltihabı ve karaciğer hastalığı ile gelişen Reye sendromudur. Çocuklarda görüldüğünden dolayı 12 yaş altında ateşli olan çocuklarda kullanılmaması önerilmektedir. Aspirin Türk piyasasında da değişik markaların adı altında satılmaktadır. Baby Pirin, İzaspin 80 mg'lık, Ekopirin ve aspirin ise 100 mg'lık olarak kullanımıza sunulmuştur. Aspirinsiz kalmayın ve sağlıcakla kalın.